Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Arya?
Ne yapıyoruz Arya? Söyle bakalım. Arya'nın suratından anlarsınız belki.
Kaya kapandı şöyle. Kaya kapandı çünkü.
<laughs> Ya Allah.
Arkadaşlar bugün yüzümüzü boyuyoruz.
Biz demin bir video çekmeye çalıştık ama Arya'nın suratını görüyorsunuz. Arya hiç yerinde durmadı. Gıdıklandı böyle, gıdı gıdı gıdıklandı. Suratını gıdıkladım Arya'nın. Böyle bir kelebek oldu.
Şimdi o yüzden bana devam et.
Şimdi Ebrar'ın suratını boyayacağım.
Şimdi
Ben boyayacağım. Bu sefer ben boyayacağım Arya.
ben boyayacağım. Ben boyayacağım.
Arya ben boyayacağım. Bak ablanın suratını çok kötü yaptın. Gitti yıkadı suratını. Çok karalamıştım. Mavi nerede?
Anne
Nerede mavi?
şuralarına yazdım.
Arya güzel mi? Gıcık.
Mario.
<laughs> Ya niye kardeşine gıcık diyorsun?
Gıcık anne. Mario. Mavi. Mario.
Bulduk maviyi. Ebrar ne olacaksın?
Anne, anne, anne ben düşerim.
Doktor.
Anne ben anne, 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 anne.
Doktor. <laughs> Evet. Büyüyünce doktor olacaksın. Arya ama böyle yaparsan yapamayız ki.
Anne ben yapamam. Gıcık Arya.
Kavga etmeyin. Gel buraya. Tamam bak bir şey söyleyeceğim şimdi. 5 dakika duracaksın yerinde, tamam mı? Ben ablanın suratını boyayacağım. Bak 5 dakika duracaksın.
Yani ben sen boyayacaksın.
Ben boyayacağım, bitireceğim, sonra sana vereceğim hepsini. Ne yapacağız biz şimdi?
Şimdi
Ebrar vücudunu yazma. Yazma Ebrar vücudunu.
ben buraya ne yazacağım arkadaşlar, size sürpriz olacak bakın.
Ne yazıyor acaba? Kesin ben biliyorum ne yazdığını ya. Kesin şey yazıyorsun.
Ben
Abone olun yazıyorsun. Değil mi? Abone ol.
Abone ol.
Ne yazdın çok merak.
Gıcık Arya. <laughs>
Ya ben de abone ol falan yazıyorsun sandım.
Anne şimdi buraya ne yazacağım bak.
Kesin oraya abone ol yazacaksın. Ne yazacaksın acaba?
Ben yazıyorum.
Arkadaşlar bugün bir şey fark ettiniz mi? Ebrar da Arya da bugün kırmızı beyaz giyindi. Türk bayraklı tişört giydi Ebrar da. Ne yazdın hadi, bitmedi mi ya? Roman yazdın sanki koluna.
Like at.
Like at. Bakayım nasıl yazmışsın like. Çok merak ediyorum <laughs> like nasıl yazdığını.
Bak bak. Like.
Allah'ım. Bu ne? Neler yaptın sen böyle?
Anne. Like.
Like. <laughs> <laughs> Ebrar bu yıl birinci sınıf.
Sağ şeyimde yazdığım için. <laughs>
<laughs> Yeni aldığımız oyuncağın neydi? Nerede? Onu bir gösterelim.
Hangi?
Popit.
Ama nasıl?
<laughs> Nerede acaba?
Ay.
Nereye attınız onu? Acaba nerede?
Şimdi sihir yapıyorum. Fokus, fokus. Elimde olsun. Evet, geçirdim. Arkadaşlar şimdi sessiz olun, gösteriyorum.
Evet, bir göster. Arya. Tamam, Arya'ya verelim onu, Arya'ya. Ah. Ne oldu Arya? Ne oldu Arya? Ne oldu? Neden böyle yapıyorsun anneciğim? Gel kızım.
Ama o zaten güzel çizebilir.
Evet, Ebrar tam, Arya tam bir ressam. Bak şimdi ablaya ne yapacağım biliyor musun? Ne yapacaksın sen? Ne yapacaksın? Tamam.
Ben güzel çiziyorum.
Ebrar, o zaman Arya yapsın Ebrar'a.
Evet, kelebek ormana şurada küçük kelebek yapacak galiba.
Aa,
Değil mi anne, küçük kelebek yapıyor.
herhalde. Ne yapıyorsun Arya ablanın suratına? Arya.
Ne?
<laughs> Ne değil efendim diyeceksin kızım. Ne yapıyorsun ablanın suratına?
Zaten konsantre olur.
Aferin sana. Aa, burnuna bir şey yapıyor.
Aa, çok güzel oluyor galiba.
Burnuna bir şey yap. Burun mu yaptın burnuna? Evet, başka?
Anne galiba çok güzel oluyor ama nefes alamıyorum.
<laughs> Burnunu niye kapattın ablanın? Arya, ablanın burnunu neden kapattın?
<laughs> Rahat edemedim.
Ay, ne yapıyor Ebrar sana bir görsen bir görsen.
Güzel oldu mu?
Vallahi bir şeyler çiziyor.
Güzel oluyor mu peki?
Sanatsal bir çalışma yaptı suratına. Kızım oraya değil, yüzüne yüzüne.
Anne güzel oluyor bence, değil mi?
Evet, bence de güzel oluyor.
Hadi.
Hadi Arya çiçek yapsana ablanın yanağına. Arya buraya çiçek yapar mısın? Hadi bir çiçek yap.
Ay, çiçeğin galiba önce sapından başladı. Başlayayım mı?
Başla başla, ayağa kalk da ayakta yap.
Ay, güzel oluyor mu? Güzel.
Yani pek bir şey anlaşılmıyor henüz.
Çünkü daha bitmedi. Hayır, yap.
Arya'cığım.
Yap. Araya anne yapsın mı biraz? Biraz yapalım.
Ben kırmızıyla yapayım o zaman sana.
Tamam, yap yani.
Ben kırmızıyla yapayım, Arya da maviyle yapsın.
Kulağımın içine yapıyor.
Kulağına yapma. Bakın arkadaşlar, ben Ebrar'a çok güzel.
Anne galiba buradan başlayıp küçük kelebek yapacaksın.
Evet. Bakın arkadaşlar.
Anne ne yapıyorsun?
Aa, dur kıpırdatma suratını.
Ne yapıyorsun ya? Duman mı yapıyorsun? Ressam mı?
<laughs> Gıdıklanıyor musun?
Geçiyor musun? Anne ne yaptın bana? Bıyık falan mı yoksa bu?
Şöyle uzunca bir bıyık yaptım sana.
Ya anne!
<laughs> Yalnız ben sana...
Şaka mı yapıyorsun?
Hayır.
Anne bıyık yapmadın mı?
Bıyık yaptım.
Bıyık yaptım. Niye yapıyorsun?
Seni kışkırtmak istedim. Şöyle.
Anne şimdi kelebeğe dönüştürüyorsun değil mi?
Evet, evet. Bıyığı kelebeğe dönüştürüyorum.
Evet. Çok güzel oluyor bence anne.
Arkadaşlar.
Anne oradan mı başlayacaksın kelebeğe?
Evet, kelebeğe buradan başlayacağım.
Ama anne oraya boyuyorsun ya, orada kaldın, böyle yapman gerekiyor.
Ay ben buradan başlayacağım ben.
Ebrar. İki kaşının ortasından alev fışkırıyor.
Ne? Nasıl yani?
Alev fışkırıyor iki kaşının ortasından.
Bakabilir miyim? Arkadaşlar annemi görseniz nasıl?
Evet, beni de boyadılar. Suratımı görmesinler ya.
Hem de nasıl?
Çok kötü oldu.
Niye? Anne görsünler.
Ebrar bir de alnıma anne seni çok seviyorum yazdı. O kadar uzun yazdı yani.
Anne yok, onu yazmadım. Başka bir şey yazdım. Ne yapıyorsunuz?
Bakın Ebrar kırmızı benekler çıkarıyor böyle.
Evet. Ne?
<laughs>
Amca bakabilir miyim?
Hayır.
Bitti mi? Bitti mi?
Şimdi gidip aynada bakabilirsin. Görmek ister misin?
Ha.
<laughs> Güzel olmuş mu?
Çok güzel olmuş. Alkış.
Parmakla alkışlıyorsun. Neden?
Çünkü çok güzel olmuş.
Arya aynayı bile yazıyorsun Arya.
Gel, gel.
Arya eline bir kalem aldı mı tamam bitti.
Gelin arkadaşlar, sizi yazacağım.
Hayır hayır hayır, ben sizi korurum.
Seni yazacağım. Arkadaşlar, bence ben bunu göstermek istiyorum size.
Evet. Bakın şimdi Ebrar nasıl güzel oynuyor.
Ya
Arya müdahale etmezse tabii. Çocuğum seviye atlıyor. Arya müdahale ediyor sürekli.
aslında hızlı hızlı gidiyordu. Ya senin yüzünden oluyor.
Evet arkadaşlar. Herkese iyi izleyiciler.
Videomuzun sonuna geldik. Seyirler.
Seyirler. Videonun devamını istiyorsanız ne yapmanızı gerektiğini herhalde biliyorsunuzdur. Abone olun. Çinçine basın. Like atın. Başka ne yapsınlar?
Abone olsunlar.
Bildirime yap.
Yorum yapsınlar. Devamını istiyorlarsa.
Hani yorum yapamıyorlar ki.
Ay bugün çok yoruldum ya.
Yorum yapamıyorsunuz arkadaşlar benim kanalıma.
Ya hayır, yapabiliyorlar. Ben açtım yorumları.
Anne!
Hoşça kalın. Arya bizi çok yoruyor.
Söyleyin. Mesela bu videonun devamını istiyorsanız hangi harfi yazsınlar? Şey yazın. Çiçek bırakın oraya. Ben hepsini kalpleyeceğim.
Hoşça kalın.